Evet, Ege Üniversitesi Panter Gücü maçında üç üçlük beraberlik. Son maça kaldı iş diyelim artık. Tebrik ediyoruz. Güzel bir maçtı.
Sağ olun. Ben daha önceki bir röportajımda da söylemiştim, hatırlarsınız. Bir arkadaşımız düşürüp kaldırdık. Ondan sonra e, maç sonrasında ne yaşanırsa yaşansın sarılmaktır asıl dostluk dedim.
Kesinlikle hatırlıyorum.
Keşke o dostluğu skor değil de o e, sonuç kazansaydı da dostlukla sarılıp bitseydi e, çok güzel olacaktı ama üç üçte çok iyi bir skor e, bizler için. Bundan sonrası arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler centilmeniniz için.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet kaptan buyurun. Ee, evet.
Vallahi kaptan özetledi aslında. Güzel maç oldu. Biraz gergin oldu ama bu maçın içinde var böyle şeyler. Önemli olan ileriye taşımamak. Centilmence bu turnuvayı en iyi şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Tabii ufak tefek arızalar oluyor ama tabii bunları aşmalıyız. Bence ileriye bakacağız. Hayırlısı olsun inşallah. İkinci maça kaldık.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kaptan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.